Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga mutfağına hoş geldiniz. Hepinize güzel bir pazar sabahından günaydınlar, hayırlı sabahlar. Bugün bir Fransız klasiği olan sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi piperade yapacağım. Türk insanının Avrupa mutfağına bir miktar tepkili yaklaştığını biliyorum ama bu görmüş olduğunuz yemek gerçekten Türk ağız tadına çok uygun, çok lezzetli ve gerçekten çok güzel. Birkaç tüyosu var, birkaç yapılış şekli var. Onlarla beraber hemen yapmaya başlayalım. Önce soğanlarımızdan başlıyoruz. Soğanlarımızı piyazlık doğruyoruz. Soğanlarımızı piyazlık doğradık. Evet, şöyle kabımıza alıyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı ince dilim şeklinde doğrayacağız. Sevgili dostlar, şu şekilde bahsediyorum. Bunların ağza gelmesi lazım, dişe gelmesi lazım. Hemen doğrayalım sarımsaklarımızı. Evet, sarımsaklarımız da hazır. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Pastırmalarımızı alıyoruz. Bu pastırma konusu kişiye özel kalmış bir şey. İzlediğim piperade tariflerinde hepsinde yok. Ama bana göre çok lezzetli bir eklenti. Tavsiye ederim. Şunları şöyle bölüyoruz. Bu yeterli. Bunları crispy yani çıtır olarak kullanacağız. Evet. Gelelim biberlerimize. Biberlerimizi de şöyle kesiyoruz. Evet. Biberlerimizi de jülyen doğradıktan sonra şöyle gelelim domateslerimize. Domateslerimizi de bir güzel soyacağız. Soyduktan sonra da ince doğrayacağız. Evet, iki tane domatesimizi de soyup şöyle güzel ince doğradık. Bunları da böyle kenara alalım.
Arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Şimdi pişirmeye geçelim. Evet, tavamızı aldık. Şöyle yağımızdan birazcık gezdirelim. Önce şu pastırmalarımızı bir çıtır hale getirelim. Pastırmalarımız için bu kadar yeter. Bunları şöyle kenara alalım. Evet. Evet, şimdi gelelim diğer malzemelerimize. Şöyle tekrar tavamıza yağımızı alalım. Sıvı yağımızı. Soğanlarımızı ekleyelim. Soğanlarımızı rengi dönene kadar, şöyle hafiften karamelize olana kadar çevireceğiz arkadaşlar. Soğanlarımız hazır. Sıra geldi biberlerimize. Şöyle biberlerimizi de ekleyelim. Evet. Biberleri ekledikten sonra şöyle tuzunu da verelim. Tam bu noktada biraz Türkleştirme yapalım. Tereyağı koyalım. Daha lezzetli olur. Biberlerimiz gayet güzel oldu. Evet. Şimdi sıra domateslerde. Şöyle domateslerimizi içine atalım. Domateslerle beraber şöyle güzel bir bolca kırmızı toz biber eklemesi yapalım. Evet. Biraz daha. Evet. Şimdi bunları güzel bir karıştırıp kaynamaya bırakalım. Güzel güzel hörmelesinler. Şimdi pastırmalarımızı ekleyelim. Evet. Şöyle bir karıştıralım bu arkadaşı. Oy, oy, harika oldu.
Şimdi bu pastırmalar çıtır çıtır ya. Yerken ağzınıza gelecek böyle pörmeleşmiş biberle beraber çıtır çıtır bir pastırma tadı var ya, müthiş olacak. Evet, şöyle altını hafiften kısalım. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk yumurtamızın yerini açalım. Ve yumurtamızı buraya dökelim. Evet. Alalım. Evet. Evet. Diğerini de alalım. Ve bu arkadaşımızı pişmeye bırakalım. Şimdi bu piperadenin bir de yenme şekli var. Şöyle yan tarafta ben döküm tavamı ısıttım. Bunu da diğer ateşin üzerine alıyorum. Döküm tavamı buraya alıyorum. Altını da bir güzel açıyorum. Şöyle ekmeklerimi döküm tavamın üzerine alıyorum. Şöyle bir yağ gezdirelim üzerine. Evet. Arkadaşlar şöyle bir çevirelim. Şöyle arkadaşların bu taraflarına da yağları alalım. Evet. Diğer taraflarını çevirelim. Oh. Evet. Yana yana çeviriyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi de kızartıyoruz. Bu noktada tavamın altını kapatayım. Zira bu tavanın sıcaklığı bunlara yeter. Evet, Fransız usulü yumurtamız, piperademiz geldi. Bununla beraber şöyle ekmeklerimizi de yanına koyuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Gerçekten ağzıma layık bir lezzet. Kokusuyla, görüntüsüyle muhteşem. Şöyle hemen bir, inanın bana ağzımın suyu akıyor. Şöyle hemen bir tadımını yapalım. Evet.
Sıcak sıcak hiç fark etmez. Arkadaşlar yabancı olmadığımız bir lezzet ama içindeki pastırmanın çıtırı, bunun sırasıyla işte bu biberlerin diri kalması, efendime söyleyeyim domates ve kırmızı biber gerçekten harika bir lezzet olmuş. Tabii Fransızlara ait bu çıtır ekmekle beraber yenmesi de ayrı bir lezzet. Hemen devam ediyorum. Sabah kahvaltılarınızda eksik etmeyeceğiniz bir yemek. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ama bu lezzetleri denemeyi kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın, lezzetle kalın.